Evine çıkmak için içeri giren Hacer Alkan tam bu noktada bıçaklı saldırıya uğradı. Talihsiz kadın komşusu Mert Serkan Lülleci tarafından tam arkamda bulunan basamakların önünde öldürüldü. Bağırışma seslerini duyan kocası Aydın Alkan ise üst kattan koşarak bu noktaya geldi. O sırada saldırgan bu alana gizlenmiş durumdaydı. Eşini kanlar içinde yerde gören Aydın Alkan'a ise bu noktada tekrar saldırdı. Aydın Alkan'la boğuşan saldırgan Aydın Alkan'ı da üç kez bıçakla boynundan yaraladı. Ardından Aydın Alkan saldırganın elinden kurtulup kaçtı. Saldırgansa farklı bir noktadan kaçarak kayıplara karıştı. Daha sonra polis ekipleri saldırganı yakaladı.
Böyleymiş. Tam böyle. Tamam mı? Böyle yapınca ben ona bağırınca çağırınca buradan hemen çıktı. Böyle bıçakla. Bıçakla çıktı, bana saldırdı. Ben burada bununla boğuştum. Rahmetli hanımın cesedi de buradaydı. Tamam mı? Ondan sonra ben buraya kadar çıktım. Burada ben bunu boğuştum bununla. Buraya boğuştum. Ondan sonra ben bunu burada böyle itince, tamam mı? Burada bu rahmetlinin kanı şeydeydi. E, aktıydı. O arada ben hemen kaçma teşebbüs ettim. Benim arkamdan kadar geldi, ben böyle böyle kaçtım. Buradan birisi de hemen bağırdı. Temizledim mi diye. Tamam mı? Temizledim mi diye bağırdı. Ben kaçtım. Kapı kapalıydı. Kapı kapalınca ben tekrar içeriye yeltendim. Kapıyı ben kapattım arkamdan gelmesin diye. Ondan sonra cızım buradaki, buradaki şahıs perdenin arkasından durup şöyle perdeyi çekti. Ben göremedim o anda çektiğini, yüzünü göremedim. Üçüncü merdivene kadar indim. Üçüncü merdivene indikten sonra o sıra eşimin <laughs> yerde yattığını gördüm. Ondan sonra zanlı geldi. Bana saldırdı. Merdivenin altında, merdivenin altında pusu kurmuş. Elinde bıçakla bana saldırdı. Ben de o arada kendimi sormak zorunda kaldım. İşte biraz ikimiz biraz itiştik, kakıştık. Ondan sonra ben bunu böyle itince bu ayağa kaydı. Ayağa kayınca ben kaçmak zorunda kaldım. Baktım benim de buralarımda yaralarım olduğu zaman şey ettiğim zaman işte ben de dedim herhalde beni de bu öldürecek. Ben kaçmak zorunda kaldım. Kaçmak zorunda kalınca ama arkadan e, pencereden ikinci bir şahıs temizledim mi temizledim mi diye Bağırdı arkamdan. İşte babası o, o akşam için e, düğünde olduğunu e, tespit ediliyor ama ikinci bir şahıs vardı içeride. Çünkü ben içeriden ikinci merdivene indiğimde, tamam mı, kapı arkadan şap diye kapandı. Kapandı. Kapanınca ben e, zanlıyla e, itişmeye kakışmaya başlayınca ben zanlıyı ittim. İtince ayağa kayınca ben kaçmaya çalıştım. Kaçmaya çalışınca arka camdan e, bağırdı ikinci bir şahıs. Temizledim mi temizledim mi diye. Ben merdivenin altında pusu kurmuş. Pusuyu kurunca yani eşimle beraber beni de öldürmek zorunda kal kalacaktı. Yattım şey deyince. Ondan sonra işte ben çıktım dışarı, bağırdım, çığırdım. O zaman babasının şu anda e, dışarıda olmasında gene bir sakıncası var. Tamam mı? Üçüncü bir, ikinci bir cinayetin olması bir şüphem var.
Ee, babanın siz azmettirdiğini düşünüyorsunuz.
Tabii babası azmettirdi, babası yaptırdı. Çünkü babası diyor, oğlu diyor ki bana diyor bu, e, geceleri benim uykuma keder verdi. Ya bunu sen yapacaksın ya ben yapacağım. Ben yaparsam size bakan olmaz. Ama e, sen yaparsan ben size bakarım. Ben emekliyim, en azından dışarı çalış, çalışırım, bakarım diye bu çocuğun e, katil zanlısının ifadesinde böyle. Bir de e, o akşam olay, o, olay olmadan önce e, on dokuz yirmi ikiden yirmi bir kırk sekize kadarı e, katil zanlısı altı kere annesinden görüşme yapmış. Telefon görüşmesi. Üç kere de e, e, olay olduktan sonra annesi tekrar arıyor. Tamam mı? Bunları ben e, üçünde e, annesinde babasında e, yaptırdığına ben eminim. Ben bakacağım, ben sizi öldüreceğim, ben sizi temizleyeceğim. Böyle gibi hep tehditler savuruyordu. Benim, ben köpek öldürmedim, ben adam öldürdüm, adam deyip de burada bizi bütün millet tehdit ediyordu. Katil, e, azmettirici babası daha önceden e, adam öldürmüşlüğü var. otuz altı sene bunaldı, e, aftan yaralandı, otuz senesi, altı sene yattı, otuz senesi afa uğradı. Bunu ben e, en kısa zamanda e, kanunumuzun ne, ne gereği ben bunun tutuklanmasını talep ediyorum. Zaten ka- kaçmasaydım zaten beni de öldürecekti.